Evet arkadaşlar, herkese selamlar.
Kurabiye tarifi, çok güzel bir kurabiye tarifiyle geldik.
Evet.
Çok güzel bir kurabiye tarifiyle geldik.
Evet, çok güzel bir kurabiye tarifiyle gelmişler. Şöyle uygun bir kabın içerisine iki yüz gram margarinimizi aldık. Ardından bir çay bardağı sıvı yağını boşaltıyoruz.
Boşaltayım.
Evet. Ardından bir yemek kaşığı yoğurdumuzu boşaltıyoruz.
Şuraya damladı.
Tamam, bir şey olmaz.
Hı hı. Şunu da ben.
Tamam. Yarım çay bardağı şekerimizi ilave ediyoruz. Bir adet yumurtamızı ekliyoruz.
Bunu da ben.
Onu en son. Şimdi güzelce karıştıracağız. Güzelce karıştırdık. Unumuzu ekledik.
Ne?
Ardından vanilyamızı ekliyoruz. Bir paket vanilya, bir yemek kaşığı pudra şekeri ekledikten sonra yumuşak bir hamur elde edene kadar yoğuracağız.
De. Evet. Hadi.
Hamurumuz güzelce yoğruldu.
Ben de bunu alıyorum.
Evet, hemen Ela'cığım onun kıvamını gösterebilir miyiz yakından? Şöyle yumuşak bir hamur elde ettik.
Böyle de gösterebiliriz.
Evet, kıvamı çok güzel oldu. Hamurumuzu şöyle iki tane yağlı kağıt arasına aldım. İnce bir şekilde açtıktan sonra şurada bir çay bardağı kadar tahinimiz var. Hemen içerisine süreceğiz.
Şimdi şu kurban olduğum adam.
Her yerine gelecek şekilde tahinimizi sürdük. Hemen şu köşede kırılmış fındığımız var.
Fındığı döküyorum.
Her yerine gelecek şekilde serpeceğiz.
Kalmamış.
Tamam, her yerine gelecek şekilde ekledik.
Ay yerde var.
Şimdi kurabiyemizi rulo sardıktan sonra buzdolabında sertleşene kadar bekleteceğiz. Evet, kurabiyem şöyle bu şekilde on beş yirmi dakika kadar dondurucuda bekledi. Hemen Şöyle daha kolay kesilsin diye dondurucuda beklettim. Hemen kesiyorum. İçerisinde göstermek istiyorum. Çok güzel olmuş. Piştikten sonra daha bir lezzetli olacak. Kurabiyelerimi eşit bir şekilde parçalara ayırdım. Şöyle bu şekli bile gerçekten çok lezzetli görünüyor. Tahin sevenler için inanılmaz bir lezzet olacak. Bu şekilde hemen önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik fırına göndereceğim. Kızarana kadar fırında tutacağım. Şöyle yakından da göstereyim. Kıyır kıyır bir lezzet olmuş. Çok güzel.